Merhaba, Momentos kanalına hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün yine blogumda yayınlamış olduğum öykülerden birisini okuyacağım. Atıl Aşklar diye 4 bölümden oluşan bir dizi yazmıştım. Bunlardan ilkiyle başlayalım. Hırpani kılıklı adam çöp konteynerinin kapağını kaldırdı. Kafasını uzatıp işe yarar bir şeyler olup olmadığına bakarken bir şey fark etti. Elindeki sopa ile şöyle bir karıştırınca şaşkınlıkla "Ne kadar çok yaşanmamış aşk var burada," dedi. Konteynerin içindekileri sopasını kullanarak tek tek kaldırıma çıkardı. Bağdaş kurup sırayla incelemeye başladı. 1982 tarihli bir yaşanmamış aşktı ilk eline aldığı. İki farklı şehirden öğrenim için gelen, aynı şehirde ve aynı okulda karşılaşan iki gencin hikayesiydi bu. Erkek ikinci, kız ise birinci sınıftaydı. Birbirlerini ilk gördüklerinde etkilendiler. Kız tecrübesizdi, erkek ise çekingen. Kızın ev arkadaşıyla erkek aynı şehirden eski arkadaştılar. Kız onunla sohbetlerinde erkek hakkında bilgi almaya çalıştı. Ev arkadaşı ise kıza erkeği kötülemese de bu konuda destek vermedi. Yine de aralarındaki çekim hiç azalmadı. Okul kantininde çekilen bütün fotoğraflarda hep yan yanaydılar. Bir seferinde kızla erkek birlikte şehirdeki bir pastaneye gittiler. Erkek tam kıza açılacakken okuldan bir arkadaşları pastaneden içeri girip hiç teklifsiz onların masasına oturdu. Akşam olunca evlere dağıldılar. Kızla erkek içlerinde bir umutla. Derken bir haber duyuldu okulda. Okul dekanlığı girdikleri bölüme göre okul öğrencilerinin ikiye ayrılacaklarını, isteyenlerin bu şehirdeki bölüme transfer olacaklarını, isteyenlerin de farklı şehirdeki kampüse gideceklerini bildirir. En geç 2 hafta içinde kararlarını vermek zorunda olduklarını da ekleyerek. Herkes için zor bir süreç başlamıştı. Yurtta ya da bir evde arkadaşlarıyla kalanlar tüm düzenlerini yeniden bozmak, taşınmak, bambaşka bir şehir ve kampüse yollanmak zorunda kalacakları için tedirgin, arkadaşlarından ayrılacakları için daha da üzgündüler. Erkek bölümünden dolayı gitmekle kalmak arasında epey bocalar. Sonunda kendi bölümüyle ilgili daha geniş ufuklar açacağını düşündüğü okula gitmekte karar kılar.
Veda zamanı tüm arkadaşları gibi kız son derece üzgündür. Erkek gülümseyerek içindeki acıyı kalbine gömmeye ve her fırsatta geleceğini söyleyerek onları rahatlatmaya çalışır ve gider. Bir aşk yaşanmadan öylece kenara bırakılmıştır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.